Evet arkadaşlar, üçüncü videoyla birlikteyiz. Ee, sözümüzde duruyoruz ve videoları çekmeye devam ediyoruz. Eğer yararlanıyorsanız, faydalı buluyorsanız lütfen e, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı, e, sorularınız varsa sormayı unutmayın, çekinmeyin bundan lütfen. Ben de elimden geldiği kadar sizlere e, yararlı olmaya çalışacağım. E, bir önceki videolarda sol teli ve re teli üstünde entonasyon çalışması yaptık. E, bu arada ne çalıştık aslında bilmeden de olsa ya da bilerek olsa bilmiyorum. E, solden sole bir dizi e, çalmış olduk. Yani en üst telde sol, hatta şöyle göstereyim. E, en üst telde sol, la, si, do, re, değil mi? Bir alt telde de aslında bu dördüncü parmak re, biliyorsunuz ki bir alt teldeki boş re ile aynı ses. Sonra re, mi, fa diyez, sol. Buraya kadar, sole kadar, yani üst kalın telden bu sole kadar bir oktav sol majör dizisi çaldık biz aslında. Bir oktav sol majör dizisi. Ee, şimdi de e, la telinden devam edeceğiz. Bir sonraki videoda dediğim gibi mi teli olacak. E, la telinde de aslında bu sol majör dizisinin devamını çalıyormuş gibi düşüneceğiz. Lakin e, parmaklardan göstereyim hemen. Üstteki tellerde pozisyonumuz buydu. iki ile üçüncü tel arası yarımdı. ikinci ile üçüncü parmak arası yarımdı. Değil mi? Diğerleri hep aralıklıydı böyle. Daha tam aralıktı. Re telinde de aynı şekilde bu pozisyondu. La'ya indim. Bu sefer ikinci parmağım geride olacak. İleride değil, geride. Yani bir ile iki bu sefer yakın olacak. Tamam mı? Bunu lütfen göz önünde bulundurun. Ee, notalar ne peki? La boş tel, si, do. Si, do arası zaten yarım sestir arkadaşlar. Bunu hep e, mi, fa ve si, do normalde yarım ses. Normalde bitişik basıyoruz bu parmakları. Diyeceksiniz ki üst telde niye o zaman <clears throat> fa'yı böyle basmadık? Mi, fa'yı. Çünkü mi, fa diyezdi. Değil mi? Fa diyez demek e, fa'nın biraz ilerisi, yarım ses ilerisi anlamına geliyor. Dolayısıyla fa diyez bastık orada. E, karıştırmayayım kafanızı daha fazla. E, burada sadece fa'yı diyez basıyoruz bu çalışmalarda. Şu anda e, alt telle la telindeki pozisyonumuz bu olacak. La, si, do, re, mi. Tamam mı? Çalışmamız bu olacak. Hatırlatmamı tekrar yapayım. Akordunuzu yaptınız. Geldiniz e, bilgisayar başına ya da işte telefonunuzdan. Şöyle bir şey önerebilirim. Kulaklık kullanabilirsiniz. E, hem kemanınızı hem kulaklığındaki bu müziği, birazdan açacağım altyapıyı, daha doğrusu müzik diye demeyebiliriz. E, bu müziği <laughs> demeyebiliriz deyip diyen öğretmen. E, sana da sevgiler.
E, bu altyapıyı kulağınızın içinde duyduğunuz zaman ve çift taraflı duyduğunuz zaman aslında çok daha güzel oluyor. Ben bu arada e, şu anda mesela benim kemanım da kulaklığımdan geliyor. Burada bir mikrofonum var. Yani aynı zamanda sesimi de alıyor ve e, kulak e, kemanın sesini de oradan duyuyorum. Benim çok hoşuma gidiyor bu durum. Siz de böyle bir sisteminiz varsa güzel olabilir. Neden diyeceksiniz? E, kemanı burada yoğun olarak duymaktansa e, kulaklık hem bunu engelliyor, hem buradan yoğun duymamı engelliyor, hem de mikrofondan aslında eşit dağılımlı duyuyorum kemanımı. Yani hem sağ hem sol kulağımda muntazam bir şekilde daha eşit duyuyorum. Bu benim hoşuma gidiyor. E, çalışmamı da etkiliyor açıkçası. Bana e, haz verdiği için, keyif, daha çok keyif verdiği için normalden e, biraz daha farklı hissediyorum açıkçası. Daha böyle üretkenliğimi ve çalışma motivasyonumu artıran bir durum oluyor. Siz de bunu göz önünde bulundurabilirsiniz. Eğer böyle bir sisteminiz varsa ya da kurma şansınız varsa kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, e, dediğim gibi vücudunuz normal dursun. Vücudunuzun sağı solu, sırtınız, beliniz e, ağrı mümkün olduğu kadar zorlamamaya çalışın. Eğer zorlanıyorsa bir sıkıntı vardır. E, onu düzeltmeye çalışın, düzeltmeye uğraşın. E, elinizi çok sıkmıyoruz. Tamam mı? Parmaklarımız, bu bir de şeyle alakalı. Ne kadar çok ısınırsan o kadar çok serbest çalıyorsun. O kadar çok parmakların böyle sanki pamuk gibi oluyor. Açıldıkça, e, kemana alıştıkça da mesela hiç çalışmadın, üç gün sonra aldın kemanı, bir yarım saat sonra çok güzel ısınıyorsun aslında. Sanki böyle dünyanın en güzel <laughs> kemancısı benmişim gibi falan hissetmeye başlayabiliyorsun. E, dolayısıyla ısınmak çok önemli. Bu çalışmalar bu kapsamda çok önemli. Isınma olarak kullanabilirsiniz bunları da. Her ne seviyede oluyorsanız olun zaten. Ya ileri seviyeden zaten bahsetmiyorum. Bir şeyleri aşmış e, keman icracıları için zaten hani bir şey söyleyemem. Ama e, öğrenme aşamasında olanlar için bence çok e, yararlı olmasını um- ümit ediyorum açıkçası. Açıkçası, açıkçası. Peki devam edelim o zaman. E, geldim. Şöyle pozisyonumuz ne dedik? Birinci parmak, ikinci parmak yakın. Üç biraz daha uzak. Dört, dört de aynı şekilde tam aralık. Yani uzak. Dördüncü parmak yoruyor olabilir. Eğer yoruluyorsanız çalmayabilirsiniz. Siz bilirsiniz ama alıştırmakta fayda var. Eğer uzun süreli keman çalmak istiyorsanız. Dedikten sonra hadi o zaman hatırlatmamı yapmama gerek var mı? Yapalım. Yine aynı e, düzenekte ilerleyeceğiz. Bu keman çalışmaları üç e, başlıktan da anlaşılacağı gibi. Yine aynı şekilde e, birinciyi bir kere çalıyoruz baştan sona. Sonra yine klikle devam edip burayı iki kere çalıyoruz.
Yine bir klik geliyor üçüncü çalışmanın başında. Tik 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 dört vuruş bir klik geliyor ve sonra dört kere burayı çalıyoruz. Şu notada ne olmuş ya? Aa, yanlış olmuş. Burada bir hata var arkadaşlar. Ee, ama çok önemsemeyin. Bu ne? Si, do, si, la. Ha, pardon. Do, si, si, la. Tamam mı? Şu aradaki e, röpriz işaretini görmeyin. Kusura bakmayın, öyle olmuş. Ve şu sondaki dört tekrar sonunda la kısmı da e, sıkıntılı. Yani siz sadece şuraya kadar olan kısmı görün. Şu çizgiyi görmeyin. Umarım sıkıntı olmaz. Peki o zaman e, hadi o zaman. Hadi şimdi başlıyoruz. Hazır mıyız? Gelsin. Son, iki, üç, dört. Son, si, si, la. Son, iki, üç, dört. iki, üç, iki, üç. Evet. Üçüncü çalışma. iki, üç, dört.
üç, son. Son, iki, üç, dört. Son, iki ve üç, dört. bir, iki, üç, baştan. Üçüncü çalışma. üç, dört.
Son, iki, üç, dört. Son, iki, üç, dört. Üçüncü çalışma. Üç, dört. Son, iki, üç, dört.
Son iki, üç, dört. üç, dört. iki, üç, dört. Üçüncü çalışma. üç, dört. üç. Son iki, üç, dört. La, si. Son iki, üç, dört. La, si, si, la. Baştan. iki, üç. Son iki, üçüncü.
Tamam. Ha, güzel, güzel. Bir tane daha var sanmıştım. Ee, güzel. Bitirdik. Evet. Umarım yararlı geçmiştir sizin için arkadaşlar. Bazen benim de çok milimetrik kaçırdığım sesler olmuştur. Ee, ben bazen duyuyorum. <laughs> Kendi pis çaldığımı da duy- duyuyorum yani. Ama çok değil yani, e, referans alınmayacak şekilde değil. Çok milimetrik böyle. Sonradan daha çok alıştım tabii ki. Bir de kameradan oynat oynatma, işte ileri git geri git. Normalde çalışırken daha rahat hareket ettiğin için daha rahat yapıyorsun bu işi. Bir de şöyle bir şey söyleyebilirim ki bu çalışmalar birazcık da bir e, yani sıkıcı demeyeyim ama sıkıcı da olabilir. E, ama temel hareketler olduğu için kaslarımıza bunu öğretmemiz çok önemli. Yani o mesafeyi hem gözümüz hem elimiz hem e, pa- sol el parmaklarımız özellikle öğrenmesi çok e, kritik. Dolayısıyla üstünden geçmemiz lazım. E, lisedeyken bir öğretmenim şöyle söylerdi. Hatta dershanede fizik öğretmenim vardı, hatırlıyorum. E, bir şeyin üstünden geçtikçe, değil mi? Bir çim bir alan düşünün. E, üstünden insanlar geçtikçe orada bir patika oluşuyor, değil mi? Yani oradaki çimler e, eziliyor ve artık orası toprak oluyor, belli bir yol. İşte üstünden geçtikçe bir şeylerin, çalışmaların daha oturaklı oluyor. Artık o iz kaybolmuyor neredeyse. O mükemmel derecede artık görünen bir yol oluyor. İşte kaslarımız da bu şekilde. Motor kaslarımız diyoruz biz bunlara. Parmak kaslarımız mesela. Üstünden geçtikçe öğreniyorlar o açıları, o e, mesafeleri. Dolayısıyla ne kadar çok üstünden geçerseniz, başka kaynaklardan da tabii ki yararlanın. Umarım daha keyifli, daha böyle güzel altyapılı e, müzikler de altyapılar paylaşıp bu öğrendiklerimizi onun üstünde e, uygulama çalışmaları falan da yaparız. E, yapacak çok çalışma var aslında ama işte bunlara emek, vakit ayırıp, zaman ayırıp e, kaydetmek gerekiyor. O zaman e, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. O zaman final kapanışımız neydi? Nereden kapanıyordu ya bu? Şuradan mıydı? Bakayım.